Herkese selamlar. DGS tercih süreci içerisinde web sitelerinde yer alan sıralama verilerinin doğru olmadığını sizlerle paylaşmıştık. Hal böyle olduğunda doğru bir tercih dönemi geçirebilmek için bu yılki sıralamanızın puan karşılığını nasıl tespit edebileceğinizi bu bölümde sizlerle paylaşıyor olacağım. Örnek olarak 2025 DGS sürecinde öğrencimizin 300 puan aldığını ve 3000 sıralama yaptığını düşünelim. Sizin burada gerçekleştirmeniz gereken faaliyet geçen yıl 3000 sıralama yapmış olan öğrencinin kaç puan aldığını bulmaktır. Bu veriye ulaşabilmek için de bizim hesaplarımızda da var, YouTube'da yayınlamış olduğumuz videolarda da var, yine farklı kurumlara ait olan web sitelerinde ya da sosyal medya hesaplarında bulunuyordur. Geçen yıl yerleşen öğrencilerin resmi sıralama verilerini kullanarak tespit edebilirsiniz. Örnek olarak bu yıl öğrencimiz 300 puan aldı ve 3000 sıralamaya karşılık bir verisi vardı ya. Siz geçen yıl 3000 sıralamaya sahip olan öğrencinin kaç puanı olduğunu bulmanız gerekiyor. Burada yine örnekle 3000 sıralamaya sahip olan öğrenci geçen yıl 320 puan elde ettiyse siz tercih dönemi içerisinde şunu yapabilirsiniz. Ben bu yıl kendimi 320 puan olarak düşünüp 320 puan çevresindeki bölümleri tercih listemde değerlendirdiğimde sıralamama uygun bir tercih listesi oluşturmuş olurum yorumunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Web sitelerinde yer alan sıralamalarda hata durumu ortaya çıktığı için en sağlıklı ilerleme çizelgesi bu pozisyonda karşımıza gelmektedir. Ve sıralamanıza karşılık gelen geçen yılın puanını saptadığınızda 2024 DGS minimum maksimum puan tablosu kılavuzunu kullanarak tercih aralıklarınızı ÖSYM'nin yayınlamış olduğu kılavuza göre belirleyebilirsiniz. Süreç içerisinde tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.